At!
Evet, bugün farklı marka tabancalarla Sterling marka fişeği test ettik bugün. Aşağı yukarı 200 adet mermi attık. En fazla da Glock'la atış yaptık. Aşağı yukarı yani 90-100'e yakın atış yaptım. Şimdi silah sökmek istiyorum. Evet. Evet. Şimdi burada benim ilk dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi yanmamış barutun neredeyse yok denecek kadar az olması. İkinci husus ise tepmenin rahatsız edici düzeyde olmaması benim dikkatimi çekti. Sıfır hata, yani diğer silahlarla da CZ, MG28 ve Glock'la atış yaptık. Sıfır hatayla henüz şeyi tamamladık, atışlarımızı. Şimdilik diyeceklerim bunlar.